Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ey kardeşim, Şaban ayı Ramazan'a hazırlık ayıdır. Her günü bizleri affa ve rahmete yaklaştıran birer fırsattır. Şaban ayının 27. günü, Ramazan'a sadece birkaç gün kala kendimizi manevi olarak hazırlamak için eşsiz bir zamandır. Rabbimiz şöyle buyuruyor: Kim zerre kadar hayır işlerse onun mükafatını görür. Zilzal Suresi 7. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ise şöyle buyuruyor: Şaban, amellerin Allah'a yükseltildiği aydır. Ben de oruçlu olarak amelimin Allah'a arz edilmesini isterim. Nesai, Sıyam 70. Öyleyse kardeşim, Şaban'ın bu son günlerinde dualarımızı artırmalı, tövbe etmeli, sadaka vererek Ramazan'a tertemiz bir kalple girmeliyiz. Çünkü Allah kullarını affetmeyi sever. Ya Rabbi, bizi Ramazan'a sağlıkla, imanla, huzurla ulaştır. Şaban ayının bereketinden, Ramazan'ın rahmetinden bizleri mahrum etme. Günahlarımızı bağışla, dualarımızı kabul eyle. Amin.